Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni hava durumunu inceleyeceğiz yani arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir gerçek mi diye bir bakalım. Bence şu tarafa bakalım ilk olarak. Evet. Gerçekten de öyle. Evet. Tamam o zaman. Bir gidip bakalım. Gerçekten de öyle arkadaşlar, ne kadar güzel. Çok güzel arkadaşlar, bayıldım ben buna. İlk bir gece yapalım. Ay dokunmamıza bile gerek yok ya. Çok güzel. Yağmurlu yapalım. Kar. Sis. Yani gayet güzel. Ben bu güncellemeyi çok sevdim. Yani evlerde bir şey gelmiş mi diye bakacağım. Şu eve bir girelim. Evet arkadaşlar, eve girdim. Şimdi bakacağım. Evet, bunları bir atalım. Ya, hiçbir şey gelmemiş gibi gözüküyor. Bakın ama şurada, bakın göstereceğim. Şurada kırmızı işaret yanıyor. Onu görünce yani bir şey gelmiş diye anlıyorsunuz değil mi? Ama yok arkadaşlar. Dur, bütün her şey. Ha şurada. Yo. Orada da değil ki. Nerede? Karakter yerinde olabilir mi arkadaşlar? Şurada. Yo, gelmemiş. Gayet yok yani. Bildiğin yok. Yani sadece hava durumu gelmiş diye söyleyebilirim. Gelmişken bir karakter yapsaydım. <laughs> Arkadaşlar yorumları şunlardan yazabilirsiniz. Ya neydi ya? Ya unuttum arkadaşlar. Neyse aklıma gelince söylerim size. Bir tane şey yapalım mı madem? Şeyse artık. Yapıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Yapıyorum. Yapayım mı? Yapamadım neyse. Ama yapalım. İlk olarak etek bu mu alsın? Abi gözüme çok güzel gözüktü, bunu aldım. Bunun üstü var mı acaba?
Ay böyle çok kötü oldu. İğrenç. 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 Buradan bir şey bakabilir miyim? Olmaz. Olmaz. Şunu mu kullansam? Yok. Bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım. Eteği çıkartacağım. Tamam. Evet. Şimdi bluz giyelim üstümüze. Evet. Giydik. Siyah olmaz. Pantolon olur. Bunun üstüne ya da beyaz da olabilir. Ay bu da çok güzel oldu. Bak bu da olabilir. Tayt da giyebilirim aslında. Şöyle bir tane. Uf, hangisini yapsam ya? Çok kararsız kalırım arkadaşlar ben böyle şeylerde. Neyse bunu yapayım. Ayakkabı olarak bunu mu giysem? Bunu yok. Çok kıyafetim. Bu. Heh, tamam. Ama beyaz giyeceğim ya. Canım çok öyle istedim. Ben beyaz giyiyorum. Kombinimiz böyle beyaz mavili falan filan oldu. Bu olsun bence. Zaten görünmeyecek şey takınca yani takmamıza gerek yok. Buradan bunu yok. Bir şey takmayalım. Tamam, karakterimiz hazır. Şimdi ben size bunları tanıtayım. Allah. Bu böyle bir tane kıyafetim var. Tabii. Sonra böyle. Böyle. Böyle bir tane kıyafetim. Sonra böyle. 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 Böyle ve böyle. Bu kadar. Ben bunu da seviyorum aslında arkadaşlar. Güzel yani. Bir saniye. Arkadaşlar bir tane daha yapalım. Yapamadım. Şimdi bunu kullanacağım. Aa, pek uymaz diye düşünüyorum.
Ben bunu Bunu yapabilirdim. Arkadaşlar böyle olsun mu? Şöyle bir tane bundan yok ya, bu çok kötü oluyor. Zincirlerden koyacağım. Ama zincirin teki yok. He tamam burada. Niye ayrı koymuştu hoca? Tamam. Böyle güzel bence. Evet arkadaşlar böyle kalsın. Aslında bu kolye takım. Yok ya çok süslü oldu. Takmamız gerekiyor. Evet. Bir karakter yaptık. Böyle gördüğünüz gibi. Evet yeni oldu. Yeni eşyalar gelmemiş. Evet arkadaşlar ben burayı yaptım. Böyle burayı. Burada bir şey veriliyor. Burada 3 tane. Ama ben bunları aldım için. Ses çok güzel. Ses sorun. Evet arkadaşlar sesini duydunuz. Çok güzel bir sesle. Tabi duyuluyorsa. Evet arkadaşlar sesi duydunuz yani acayip güzel bir sesle. Burası sanki evin kapısı gibi arkadaşlar. Evet. Bir dışarı çıkalım yani. Evet. Sabah yapmayalım. Başka bir tane bir şey yapalım. Yavaş. Sabah yapalım. Sabah da sisli mi olsun? Yağmurlu mu olsun? Hiçbir şey olmasın. Normal sabah olsun yani. Tamam.
Burada hava güneşli. Burada güneşli. Burada öğlen. Burada sıcak. Burada öğlen. Yok, burada güneşli hava. Burada kar yağıyor. Burada normal, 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 normal. Evet. Ama burada nasıl yani yağabilir onu düşünüyorum. Acaba içeri girince de hala yağmaya başlayacak mı? Bir deneyelim. Aa evet arkadaşlar, hala yağmaya başlıyor. Acayip güzel. Bundan bir video gelebilir arkadaşlar. Hazır olun. Bye bye.